Selamünaleyküm. Bir daha beni arattırmayın. Abi çalışmalarınızdan memnun değil. Şu an ne durumdayız? Kaç? iki bin beş yüz kişilik. Abi iki bin beş yüz kişilik uçak yapacaklarmış. Yok be abi ya, numaradan, koftiden. Tamam, bir üzerine çalışın. Hemen projeyi gönderin. Tamam, başka ne var? Ayasofya mı? E, Ayasofya'yı zaten zar zor şey yaptık be kardeşim be. Bir daha onu gündeme getirmeyin. Başka şey bulun. Hollanda, Almanya, İngiltere Müslüman mı olacak? Düşünelim. Yok. Bu da olmaz. Başka? Aa, marketlere bizim medyamızdan ekip gidecek. Etiketler değişecek. Yok canım, o kadar olur mu? beş kiloluk ayçiçeği yağı seksen lira. O etiketi mi yapıştıracaksınız? Aslında olur da. Olur da. Abi fiyat indireceklermiş. Bizden arkadaşlar gidecek. Kamuoyunu işte bak fiyatlar indi, etiketler düştü, zamlar geri alındı falan. <laughs> Yok abi, telefondaki arkadaşa güldüm. Bir düşüneyim bir dakika. Düşündüm. Olmaz kardeşim. Bakın arkadaşlar, oylar gidiyor. Anketler kötü. Artık insanlar bize inanmıyor. Böyle basit şeylerle kimsenin kafasını kurcalamayın. Adam gibi şeyler bulun. Öyle bir şey söyleyin ki ben bile inanayım ya.